Abi makinamız şu an durmuş halindedir. Evet, 3 sefer başladık. Açıldı. Geniş ağız, bir de kısa ağzı var. Şöyle durduruyoruz. Kısa ağız oluyor. Şöyle olduğu zaman geniş ağız oluyor. Şu an başlıyoruz. Geniş ağızlarda çok güzel bir teknoloji var. Bak şu kalanından itibaren de kesiliyor yani. Sıkıntı yok. Makine süper. Elinizi önüne koymayın. Parmaklarınızı kesersiniz. Ama çok güzel bir makine. Alışan bir daha geri döndürmez. Evet. Makinamız bundan itibaren çok güzel bir makinadır. Şeyhmus Öner'e getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Allah rızası için, Allah rızası için ondan çok teşekkürler. Başarılar diliyorum ondan.